Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle standart satranç dışında olan diğer satranç türlerini oynamaya çalışacağız. Bunlar Crazy House, Chess dokuz yüz altmış, King of the Hill, Threecheck, Antichess, Atomic, Horde ve Raging Kings olarak türlere ayrılıyor. Bugün King of the Hill, Threecheck ve Antichess'i birlikte oynamaya çalışacağız. King of the Hill'ı hemen lobimize gönderdik isteğimizi. King of the Hill'ın amacı E dört, D dört, E beş ve D beş karelerine, yani tahtanın en merkez karelerine, orta karelerine şahı gelmeye çalışmak. Bu da bize standart satrançta merkez karelerinin kontrolünü öğretebiliyor bu tür. Evet, lobide isteğimizi gönderdik, bekliyoruz. Ve rakibimiz geldi. E üç ile başladı maça. Biz de C beş yapalım. Hemen D dört karesini kontrol edelim. Burada D dört gelebilir. Evet, fil, fil C dört geldi. At F altı. Burada at C üç geldi. D beş çıkabiliriz. Ya geri gidecek ya da şah çekecek. Fil B beşten şah çekti. At C altı gelelim. D dört. C D dört alalım. Vezirle de alabilir. Piyonla da alabilir. Önce atı alıp şah da çekebilir. Bakalım hangisini tercih edecek. Evet, E çarpı D dört. Fil F beş çıkalım. Şahı merkeze önce gelmeye çalışmak da hatalardan biridir. Çünkü erken bir mat olabiliriz. At F üç geldi rakipten. A altı yapalım. Fil çarpı C altıya B çarpı C altı alacağız. Fil A dört gitti. Burada rakibin amacı at E beş gelmek.
E altı çıkalım. Filimizin önünü açalım. Roka hazırlanalım. At E beş gelirse de evet, önce rakip rok attı. Fil D altı. Hemen rok kanadına bakan filimizi koyduk. E beşi de şu anda biraz engelledik. At E beş. Vezir C yedi yapabiliriz. Hem H ikiye bakmaya devam ediyoruz. Hem de atımızı B piyonu ile birlikte ikinci kez tuttuk. Kale E bir. Burada bir piyon kazancı var B beş sürerek. B beş sürelim. Fil kaçıncı atı alacağız. Ama at çarpı C altıya at çarpı C altıya da vezir çarpı C altı yaparız artık. Fil B üç gitti. Şimdi at çarpı E beş. D çarpı E beş, fil çarpı E beş. Bir piyon kazandık. Rok atsak mı yoksa şahımızı E yedi D altı diye gelmeye mi çalışsak tehlikeli olur ama. Evet, rakip fil G beş oynadı. Burada fil çarpı H iki şah çekelim. İkinci piyonumuzu da kazandık. Şah H bir. Şah F bire gitti. İlginç. Merkeze yakın diye herhalde. Şah F bire burada at E dört oynasak güzel olabilir. At E dört. G üç çıkarsa fil çarpı G üç yapabiliriz. Ya da fil burada H üç var. Fil H üç daha güzel görünüyor. E ikiye giderse atı kırıp vezir gelebiliriz. Fil H dört. Fil H dört burada amacı G üç çıkmak. G beş çıkalım. Fili isteyelim. Mecburen fil G üç gidecektir. Evet, baskıyı artırdık. Burada at çarpı E dört geldi. At çarpı E dörde fil çarpı yaparsak piyonumuz düşecek ama kale G sekiz yaparak evet, fil çarpı E dört, fil çarpı G beş yaparsa kale G sekiz, G iki piyonuna bir baskı. F üç geldi rakibimiz.
Burada G çarpı H dört yapalım mı? Burada biraz düşünelim. Yapalım. G çarpı H dört. F çarpı E dört. Burada vezir hamlesi var. Vezir F dört. Vezir F üç gelirse vezir F dört yapalım. Vezir F üç geldi. Artık şahımızı gelmeye çalışalım. Şah E yedi. Vezir çarpı F dört yapabilirdi. Burada piyonu almayı tercih etti. E çarpı D beş. Vezir çarpı F üç. G çarpı F üç. Fil G üç oynayalım. Kaleyi isteyelim. Süre de azalıyor. bir dakika kırk saniyeye iki dakika. Rakibimizin süresi de iki dakika. Kale E dört geldi. Kale E dörde burada H üç sürüşü var. H üç sürelim. D çarpı E altı, F çarpı E altı, kale çarpı E altı gelecektir. Fil çarpı E altı geldi. Şah F altı gidelim. Merkeze bir kare kaldı ama kale engelliyor şu anda. Fil çarpı H üç aldı rakibimiz. Şimdi kaleyi gelelim. Kale Hatay yani H E sekiz.
Filimiz şu anda E biri güzel bir şekilde gördüğü için kaleleri dubleleyemiyor. Kırıp kırıp burada şah E beş. Evet, kale D bir geldi. Burada kıracağız. Kale çarpı E dörde ve evet, merkeze gelen şahımızla kazanıyoruz. Rakip biraz zorladı ama güzel bir oyun kazandık. Merkeze gördüğünüz gibi hemen gelmeye çalışmadım. Oyunun sonuna doğru artık baskımızı arttırdık. Şimdi Threecheck üç şah çekme isteğimizi gönderdik lobiye. Evet, üç şah çekmek ise taşlarımızı hızlı bir şekilde geliştirmemizi sağlayabilir. Mesela E dört fil C dört, işte vezirin önüne açılıyor, filin önüne aç-, açıyor gibi. E, ayrıca burada feda da arayabiliriz. Mesela fil C dörtten sonra fil çarpı F yedi. Burada sürekli fedalara bakarak, yani bir kere şah çekeceğiz, ikinci kere şah çekeceğiz, üçüncü kere nasıl şah çekebiliriz gibi hesap gücümüzü de artırabilir. Aynı zamanda bu açılışta siyahlar daha dezavantajlı oluyor. Mesela E dörde E altı oynaması gerekiyor. Ben şimdi E dört oynadım. E altı geldi. D piyonlarına dikkat etmek gerekiyor. Mesela D dört çıkarsam fil B dörtten şah çekebilir. At F üç oynayalım. E, fil C beş. Fil C beşe burada feda gelebilir her an. Ama pek sanmıyorum. Gelirse de şahla alırız. Üçüncü kere şah çekmek biraz zor olur rakip için. At C üç. Fil çarpı F iki, şah çarpı F iki. bir sıfır öne geçti rakip şah çekmede. Hemen tabii ki burada at F altı geldi. Artık şah çekmek isteyecek. Üçüncü kere. Şahı G bire gidebiliriz. Burada C altı çıktı. Vezir B altıdan şah çekmek istiyor. D dört ile bunu engelleyelim. Şu an bir fil öndeyiz ama bir sıfır gerideyiz. Rok gelebilir rakipten. Ama erken rokta üç şah çekmede tabii ki fil D üç, H iki, H yedi gibi biz rok atarsak H ikiden, siyah rok atarsa H yediden fedalar gelebilir. Rok geldi. Hemen filimizi D üçe koyalım. Buradan şaha bakalım. H yediye. Hemen tabii rakip G altı oynadı. Hemen zayıf kareye filimizi koyalım. Fil H altı.
Kale E sekiz. Fil G beş oynayabiliriz. Atı açmazı alabiliriz. Fil C beş. Sonrasında E beş tehdidi var. Rakibimizin Threecheck puanı da oldukça iyi. bin sekiz yüz altı puanı var. Bizim bin yedi yüz doksan beş puanımız. Yenersek biz de bin sekiz yüz olacağız. C beş geldi rakipten. O piyonu oradan kaldırmak için kırabiliriz aslında. E beş oynasak alırsa biz de alırız fille. E beş oynayalım. C çarpı D dörde at E dört oynayabiliriz. Bu piyon bizim korumamız olacak. Siyah da olsa beyaz da olsa bu çaprazı koruyacak. Onun için bu piyonu ellemeyeceğiz. D dörde at E dört oynadım. Artık ata büyük bir baskı. At çarpı F altı şah isteği. Taşlarımız güzel gelişti. Sadece H bir kalemiz, A bir kalemiz tabii ki oyuna giremedi henüz. Fillerle ve hafif taşlarla şah çekmeye çalışıyoruz şu anda. At E dörde rakip düşünecektir. Şu anda otuz saniyeye yakın süredir düşünüyor. Evet, şah F sekiz geldi. Fil H altıdan şah çekelim. bir bir oldu. Şah E yedi gelirse piyonla alıp şah çekeceğiz. G sekiz gelirse atla alıp şah çekeceğiz. Kötü bir duruma düştü burada. Hatta belki maçı kaybetti bence burada. Evet. İkinci kez şah çekmeye engel yok burada. Terk edebilir her an. Zaten şah E yedi gelirse E çarpı F altıya direkt mat oluyor. Şah G sekize at çarpı F altı. iki bir oldu. Vezirle almak zorunda. Vezir çarpı F altıya E çarpı F altı, iki bir öndeyiz ve kazandık diyebiliriz artık. Çünkü rakip E altı sür, E beş sürdü. Burada fil C dört. F yediden üçüncü şahımızı istiyoruz. D beşe fil çarpı D beş.
Fil E altı. Bunlar hep mecburi hamle. Fil çarpı E altı. Şimdi kale ile alacak. Kale çarpı E altı. Şimdi filimizi G yediye koyalım. F altı piyonunu sağlamlaştıralım. At C altı. At G beş. H yediyi alıp vezir H beş şah tehdidi. Kaleyi de istiyoruz. İşte böyle fedalara bakacağız her zaman. iki iki bir öndeyiz. Üçüncü kez şah çekmek için feda arayacağız. Kale E E sekiz oynadı rakibimiz. At çarpı H yedi. Tabii ki almayacaktır. Biz şimdi vezirimizi gelebiliriz. Terk edebilir rakip burada zaten. Siyah fil olmadığı için rahatız. Şah çarpı G H yediye vezir H beşten mat oldu burada. Ve Threecheck puanımızı da bin sekiz yüze getirmeyi başardık. Şimdi değişik bir tür ve zorlu bir tür anti-chess oynayacağız. Anti-chess damaya benziyor. Yani rakibe verdiğimiz, rakibe, rakibin taşını almaya çalışmıyoruz. Rakibe taş vermeye çalışıyoruz. Ve en son tahtada taşımız kalmadığı zaman kazanacağız. Mesela rakip E dört çıktıysa biz F beş çıkacağız ya da D beş çıkacağız. Rakip bunu almak zorunda. Ya da rakip fil A üç oynadı mesela, biz beyazız. B çarpı A üç ya da at çarpı A üç almak zorundayız. Puanımız oldukça düşük burada. bin üç yüz doksan sekiz. Çünkü fazla oynamadığım bir tür ve biraz da zorlu bir tür. H üç ile başlayalım. Rakibimiz mesela E beş oynadı. F dört verelim. E çarpı F dört almak zorunda. G üç oynayalım. Almak zorunda. Kale oynayalım H ikiye. Yine almak zorunda. Ve en son atı alacak. Şimdi H dört oynasak. Vezire de piyon verelim aynı zamanda. Vezir çarpı H dört ya da H çarpı G bir yapacak. Şah terpi de yapabilir burada. Yani şahı terpi olarak yapabilir. Veziri, fili, atı, tahtadaki bütün taşları yapabiliyor. Piyon hariç.
Şahı verirsek mat olmuyoruz bu arada. Bütün taşlarımızı verebilirsek kazanacağız. Mesela tahtada hiç hamle kalmadı yapacağımız, sadece piyonlar var ve kilitli bir şekilde pozisyon. Ama bizim mesela yedi piyonumuz var. Rakibin altı piyonu var. Rakibin daha az taşı olduğu için rakip kazanıyor. Şah çıktı burada rakip. Ee, H çarpı G bire şah çıktı. Fil G iki verelim. Ama burada eğer H dört alırsa fil çarpı B yedi almak zorundayız. O yüzden dikkatli olmamız lazım. Burada şah F iki oynayalım. Şah çarpı F iki ya da şah çarpı F bire. Vezir çarpı F bir, vezir çarpı H dörtten sonra vezir H üç ya da önce şah G üç sonra vezir G bir ile verebiliriz taşlarımızı. Şah çarpı F bir, F bir o yüzden kötü. Şah çarpı F iki geldi doğal olarak. Burada filimizi H üçe koyalım. Şah çarpı E iki gelebilir burada. Fil ve vezirler bu oyunun en zayıf halkaları, yani aktif olmamaları gerek ama evet, şah çarpı E iki geldi rakipten. Vezir çarpı E iki yapmak istemiyorum. Fil çarpı D yedi yapalım. Şah çarpı D sekiz. Bence D bir, şah çarpı D bir burada yanlış bir hamle. Büyük taşı almaması gerekiyordu. Mesela piyon alabilirdi H dördü. Biz burada fil çarpı mecburen ya E sekiz ya C sekiz yapacağız. E sekizi alalım. Rakip şahla mı oynayacak, vezirle mi oynayacak? Evet, düşünüyoruz. beş beş türlü hamlesi var. Vezir çarpı E sekizi tercih etti rakip. Vezir çarpı E sekize. Şimdi burada E üç güzel hamle. Pardon, D üç güzel hamle çünkü şah çarpı C bir alacaktır. Ya da C iki. E üç oynayalım. Şah çarpı, pardon D üç oynayalım. Karıştırıyorum. Çünkü şah şu anda D karesinde kafamı karıştırıyor. Evet, şah D iki alırsa eğer fille almak zorundaydık. O yüzden D üç çıktık. Şimdi şah çarpı C bir ya da C iki alacak. Evet, biraz fazla düşünüyor. Sonuçta iki türlü hamlesi var rakibin. Ya C bir alacak ya da C ikiyi alacak. Evet, iki dakikası kaldı rakibin. Bizim üç dakikamız var. Şah çarpı C bir. Şimdi yine taktik bir hamle. Atı kaçalım. Çünkü şah çarpı B iki zorunlu. Şah çarpı B biri engelleyelim. Atı da A üçe oynayalım. Filin ayağına baksın. Fil çarpı A üç de mecburi. Burada şah çarpı C iki geldi. Bunu hesaplamadık. At çarpı C iki mecbur. Şimdi veziri verebilir bize. E üç ya da E birden. Almak zorunda olduğu taş yok. Vezir A dört. Kötü bir hamle. At A dört, at B dört. Vezir çarpı B dört. Kale E bir. Burada H dördü ya da B ikiyi alabilirdik. Vezir çarpı E bir yaptı. Şimdi burada A dört oynayalım. Vezir çarpı H dört zorunlu hamle. D dört, vezir çarpı D dört, B dört, vezir çarpı B dört ya da fil çarpı B dört. A beş çıktığımız zaman da vezir çarpı A beş. Sadece üç taş aldık rakipten ve kazandık. Evet, güzel bir etkinlikti bu da. Ee, tabii ki özel modlar standart modda da hesaplama gücümüzü artırıyorlar. Evet, güzel bir etkinliğin daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıkla ve satrançla kalın.